Karabiberim vur kadehlere hadi içelim. Hadi Susi benle birlikte.
Karabiberim.
Allah kahretsin. Sus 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 sus. Tamam sus. Benimki yeterince kötü zaten. Boru gibi sesim var ya.
<chuckles>
<laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant arkadaşlar, size öncelikle teşekkür ediyorum. Bizim o sapık değişik keşfettiğimiz Kled build'inde 2000'e yakın atarsanız demiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 2500 falan atmışsınız. Belki daha fazla, birazcık daha fazlalaşmış olabilir. Dedim ki hemen tankı çekelim. Biraz bekledim bir hafta, bir buçuk hafta kadar. Özleyin diye. Ulan dakika bir gol bir, bizimkiler yine yemeye başladı. Ben bir tane oynadım. Fiora matchup'ına karşı oynadım. Fiora gelebilecek en kötü counter'larından bir tanesidir Kled'in. Hem tank kasıyorum. Damage'im çok fazla değil. Hem de adam bana gerçek hasar vuruyordu. Çok zor bir lane'di ama mükemmel bir oyundu. Benim mentali sonunda kırdılar. Video video olmaktan çıkınca dedim ki ben daha sakin bir kafayla tekrar çekerim. Geldik işte arkadaşlar. İnşallah güzel olacak. Bu arada çok güçlü oluyor. Çok tatlı oluyor. Cidden bomba gibi oluyor. O videoda ölümcül tempo denemiştim. Burada yenilmez deneyeceğim arkadaşlar. Ölümcül tempo iyi de hoştu ama belki bir tık bir böyle yenilmezin vereceği AD'den faydalanabiliriz diye düşündüm. Karşımızda Renekton var, TP'si var. Bu kardeşimize bariyer artı Ignite'ın büyüktür TP olduğunu göstereceğimiz bir maç olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ölseniz de önemli değil. Bir yerden sonra tank kastıktan sonra damage'i her türlü çıkartıp karşısındaki adamı 1v1'e dümdüz ediyor arkadaşlar. Çok güçlü oluyor. Ya bu karakter bir tık şey ya. Ben bir ilk bu neden B tier diye bir video çekmiştim. Hatırlıyor musunuz bununla ilgili? Ondan beridir saçma yani, bir buff aldı. ESMS zaten bir hatırlarsanız o videoda atmıştım. Sıkıntılı yani arkadaşlar. Dümdüz sıkıntılı bir karakter. Ne kassanız bir sorun yaratıyor yani. Ama kanka sen bana vurdun, ben sana vuramadım ya. Ne girdin, yenilmez mi girdin bir de? Bu bizle dümdüz dövüşecek o zaman. Okey. Gel kardeşim. Gel babacığım, dövüş benimle. Aa, adam bana oto atak atıyor. Aa, şöyle bir gel bakayım böyle, get over here. Hadi bakayım. Tamam. Tatlı tatlı bir dövüşeceğiz arkadaşlar. Şu anda yapacak çok bir şey yok. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sınava girecek kardeşlerim az kaldı. Allah yardımcınız olsun diyorum size de. Ara ara aklıma geldikçe böyle bir dua edeyim size de. İnşallah gönlünüzce olur. İnşallah istediğiniz, dilediğiniz gibi olur. <laughs> Ulan minyon çok fazla vurdun, ona yetişemedim. Tamam. Şimdi bunun... Aa oğlum minyon blok yapmayın bak, farm alamıyorum arkadaşlar. Günün ilk oyunu. Böyle bir... Allah. Şimdi W açmayacağım. Tamam, W açmadım arkadaşlar. Eğer üzerime gelirse W açıp bir anda pıtı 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 döveceğim. Planım o. Ucunda kaldı be. <laughs> Ucunda kaldı. Neyse tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, şöyle de bir büyüyelim. Okey. Tamam bir dakika, geleceksen ben önce bir tutacağım. Adamı şöyle bir baitleyeyim bu tarafa. Oğlum bunlar nasıl hareketler ya? Tuti ne yapıyorsun oğlum, deli misin sen? Adam bir geleydi. Tamam gel gel, sıkıntısız geldin çıktın. Ne yapıyorsun, deli misin nesin ya?
Dönüşünü aldık abi Word.
Tamam word olsun hadi. Adam TP ile gelecek şimdi, güzel.
A
Gelemez sana. Hoplayıp seni kayıtlayamaz. Oğlum zıplat lan adamı.
Yanlış yere zıplattım abi.
Allah'ım.
Tuti.
Abi.
Tuti. Allah'tan bariyerim var da, Allah'tan bariyerim var da bekliyorum. Yemin ediyorum bariyerim var da bekliyorum. Adam sen ne yapıyorsun ya yine? Vallahi ne yapıyorsun yine? Gittin nerelerde öldün saçma sapan ya. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada adam seni ne güzel dövdü. Tutuyor öyle, fark etti mi? Jungle diff, jungle diff, jungle diff'i nasıl koydu öyle ya?
Evet, Fatih. Yok öyle bir şey abi de şimdi.
Vallahi bir tık koydu bence jungle diff'i kardeşim. Arkadaşlar Tutekin'e mobbing devam gelsin abi diyorsunuz. Kendimi bu arada aşırı pavyoncu gibi hissediyorum. Şu üzerimdeki tişörtten dolayı mı bilmiyorum, bir pavyoncu vibe'ım var arkadaşlar. Şu an kendime verdiğim. Size nasıl geliyor bilmiyorum. <laughs> Uzun zamandır giymiyordum bu tişörtü. Tekli tişört bu normalde. İkili şey var arkadaşlar. Bir dedim ulan giymedik mi bugün ya dedim. Bir hani yaz da geldi ya, tam böyle şey gibi. Pavyoncu gömleğinin tişört versiyonu gibi. <laughs> Pavyoncu en yakın şeyim bu Ankaralı olmama rağmen arkadaşlar. Şimdi red buff'ımız var. Birazcık takılırız burada. Sorunsuz diye düşünüyorum. Lane'i burada tutuyorum ki arkadaşlar. Geldiğinde dövüyoruz biliyorsunuz. Flash yok, atlıyorum üstüne gidiyorum. Dövmeye gidiyorum. Bir şey de yapamıyor. Red'im de var. Kullanıyorum yani gücümü. Nidalee gel de bir dövüşelim kardeşim. Tuti yaptık mı bu işi? Yaptık mı bu işi?
Hayır mı?
Gel gel dive. Gel dive. Let's go.
Abi minyon kalmadı ama.
Gel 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 gel, koş koş koş. Ne minyonu? Dive oğlum dive ya.
<chuckles>
Baksana ne yapacak? Hangi çılgın bana zincir vuracak? Şaşarım ya bak. Hiçbir şey olmadı. Şimdi öyle bir parayla dönüyorum ki. Öyle bir parayla dönüyorum ki. Bir tane şundan alıyorum arkadaşlar. Hemen bir tane geliyorum. Bir tane de şu Bami'nin Aleviciğinden alıyoruz. Alevici. Bir tane ayakkabı, bir tane de bundan var ya. Bak. Ah. Efsaneler efsanesi gidiyoruz. Hop. Bir tane daha vurayım lan. Heh, al şöyle. Ne var şu bir tanecik daha vursam ne olur yani Renekton'cum, bir tane daha vursam ne olur yani ha. Gayet güzel. Şimdi kuleye gider bir tane vururum ama o kuleden bir tane tahrip alacağız diye çok fazla damage alırız. Gerek yok. Red'inde ward var. Red'ine bir gidiyorum ben. Gel bakayım. Karabiberim vur kadehlere hadi içelim.
Aha!
Ah niye gittim? Red'e gittim. Allah kahretmesin seni oyun gibi Red'e gittim ya. <laughs> Abi bu kadar free kill gider mi ya? Arkadaşlar anladınız değil mi? Jungle kamplarını insan gibi görüyor ya. Red'e attım tekrar geri döndürdü lan. Nidalee'ye çarptı zannettim ya. Ay ay. Ay.
Öldükten sonra tekrar atması saçma değil mi abi aslında?
Oğlum yat işte şurada. Neden zorluyorsun ya? Yat kardeşim ya. Bak öyle ya da böyle yatacaksın. Öldükten sonra yo yo. İnsanlarda da öyle yapıyor Tuti. Şampiyonlarda da öyle yapıyor. Ben bu arada mitik itemimi... Neyse arkadaşlar bir şey demeyeceğim. Gidelim şuradan bir tanecik vuralım şunu hemen. Tahribimizi de parçalayalım geçelim. Mitik itemimin ya Bami Alev'i aldım. Ona rağmen vurduğum damage'i görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam şu timeout'ımız var eyvallah. Vurduruyor falan ama böyle çok broken ya arkadaşlar. Vallahi bak böyle böyle çok broken.
Kanka ne haber? Hadi bakayım yürü lan. Yürü. <laughs> Çok güçlüyüm. Ya bu çocuk böyle kazmalarmış bilmem nelermiş. Yok yani arkadaşlar duramaz. Beni kim keser biliyor musunuz? Hani Ornn falan olacak ki böyle dövüşeceğiz de canıma göre vuracak da falan da filan yani. Anca öyle bir şeyler olur. Diğer türlü çok güçlüyüz. Vallahi çok güçlüyüz. Bu hep böyle olacak. Çünkü karakter bozuk diyorum ben size. Bu karakter normal bir bozuk değil. Set gibi falan değil bak. Hopluyor, zıplıyor, takımını uçuruyor, hücum ediyor vesaire. Çok fazla olayı var. Ata biniyor, ata iniyor, attan iniyor, ata biniyor, konuşamadım, özür dilerim. Çok fazla şey var ve zaten full zırh deşme vesaire böyle kastığımızda ne olduğunu gördünüz. O normal bir damage değildi. Şimdi bir de bunun böyle bir versiyonu var arkadaşlar. Bu da ölmüyor. Ölmüyorken çok güzel damage çıkartıyor. Kan içen çıkıyorsun yine aynı terane. Yani bir değişiklik yok. Bu şekilde kasıyorsun yine çok broken. Ya ben anlamadım ki böyle bir karakter var ama neden oynanmıyor. Kled main'ler var abi, çekme şunu bak sırrımızı açık ediyorsun diyorlar. Gösterme millete falan diyorlar. Hani gerçekten sıkıntılı bir karakter. Benim öyle çok oynadığım, her gün her gün oynayıp da keyif aldığım bir karakter değil. Ama çok güçlü olduğu bir gerçek arkadaşlar. Bunu kimse... Ne oluyor lan? Nereye gitti oğlum bu çocuk sen?
Niye orada abi?
Köpek. Madem gitti, madem gitti hemen cezasını veriyoruz.
Ben girip cezasını vereceğim abi şimdi onun.
Hayır hayır.
Yap.
Sen neye ceza ver biliyor musun?
Alameti ceza vereceğim abi.
Kuleye ceza ver. Evet, bence lütfen kuleye ceza ver.
Aa buldum.
Aa, atlayamadım.
Gidemez abi. E atamaz. Şimdi atabilir.
Tuti seni öldürecekler lan. Evet seni öldürecekler. Dedim ya sen, ben damage'im çıkmıyor. Ben tankım, daha item gelmedi.
Deme hiç çıkmıyormuş abi.
İn.
Ben direkt kesersin sandım, çıkar sandım da.
Hayır kardeşim, sen diğer klede alıştın. Bu dövüşüyor.
Evet. <chuckles> Diğer <unintelligible>
Bununla oynayacaksan gideceksin, tank olacaksın, öyle geleceksin. Yanımda dövüşebilmek istiyorsan tank olman lazım kardeşim. Bu çocuk çaresiz bu arada arkadaşlar. İlk başta bir çaresi vardı. Renekton'dı. Belki bir şeyler yapabilse orada yapardı. Ama onun dışında yapabileceği hiçbir şey yok. Sen şimdi açacak mı onu?
Aha, evet.
Tamam.
Kesip açalım abi.
Adamı mı?
Aha.
O olur, ultisi yok. Sen alıştın ha. Vallahi alıştın Tuti. Tamam. Bekle bekle. Ben tanklayayım. Madem öyle. Giriyorum. Girdim. Tamam. Gayet güzel. Ez dive. Ez dive. Hemen aç gitsen kardeşim. Ben burayı hallederim.
Evet.
Aç gitsen. Arkadaşlar hatırlattım mı hatırlamıyorum. Eğer ki içerik hoşunuza gidiyorsa, gittiyse, ve devam ediyorsa bir like atarsanız, abone değilseniz de bir abone olursanız tadından yenmez, beni çok mutlu edersiniz. Hatırlatmak gerekiyor biliyorsunuz. Sizi sıkmak istemiyorum bunlarla ama hatırlatmadığım zaman unutan kardeşlerim oluyor. Ben hatırlatayım, görevimi yapayım. O kadar emek veriyoruz. Siz de bir like bası verin be, bir aboneliğe bası verin yani. Var mı bir şey burada? Yok.
Abi bunu keselim bir daha.
Tamam keselim Tuticim. Sen vallahi iyi alıştın ha. Sen gerçekten iyi alıştın ha.
Alıştım abi. Alıştırdın beni abi.
Senin yanına demek ki böyle bir şey lazım. Dövüşçü lazım. Gir tutuyor onu dağda taşta çukurda şeyde sıkıştır kardeşim. Bizi görüyor bu adam. Ay!
<laughs>
<laughs>
Kaçma.
Tamam. Kaçmaz kaçmaz kaçmaz.
A, flash attı ama.
Ha bu çocuk.
<chuckles>
Bu çocuk saldı. Evet bu çocuk saldı. Kaçamayacağını düşünüp. Ama yapmasın. Ben hiç sevmem. Hiç sevmem böyle şeyleri. Alev ejderine giriyoruz Tuti'cim. Siz giriyorsunuz, ben arkadan geliyorum.
Gelecek galiba abi. Nidalee geliyor aynen.
Adam aynen öyle. Gel bakayım Nidalee. Gel bakayım Nidalee. E'yi erken attım. Buraya atlarsa E ile tekrar takip etmek için arkadaşlar bu arada.
Sebebi neydi ki?
Sebebi oydu. Oğlum Ezreal neden bu kadar hardcore bizim ADC'yi tek başına kesiyor? Bir sebebi var mı?
Sebebi neydi ki?
Var abi.
Gel lan buraya. Bir dakika. Şunu bir alalım önce. Gel babacım. Arkadaşlar hiç korkum yok. Bak ben tankım. Ben çok kötü tankım. Bak fena tankım. Ağır tankım. Deli gibi tankım. Biliyorum tank videolarında ben tankım diye çok fazla söylüyorum ama ben tankım. Dümdüz bak full canlı adama tek başıma dive attım. Arkama bakmadan fark ettiniz mi? Girerim abi, niye girmeyeyim ya? Ben bir tankım. Ben hayvani bir tankım yani.
Tansın abi.
Ben bir tankım Tuti, biliyorsun değil mi bunu? Bak bunu.
Abi sen tanksın.
Bak bunu. Allah pardon pardon.
A!
Pardon pardon pardon.
<laughs>
Arkadaşlar umarım yeteri kadar anlatabilmişimdir. Bu saatten sonrası artık full hani eğlence. Kanka dur bir dakika. Kanka beni sal. Benimle ne işin var Taliyah? Hayır ne yapacağım bana yani, bak ikinizi üst üste koyarım burada. Sizin için iyi olmaz. Benlik bir şey yok. Ben para alır çıkar giderim. Arkadaşlar gidelim. Birazcık daha böyle. Aha. Bak bak yapma ya. Yapma da bak. Tamam. Bunun akıbeti belli oldu arkadaşlar. Çocuğa ne yapacağımızı biliyorsunuz değil mi?
<chuckles>
Ben dedim. Bak ben dedim ki vurma.
Sen tanksın abi.
Vurma dedim. Ben tankım. Ben tankım arkadaşlar. Ben dedim ki bana vurma kardeşim. Ben evime gideceğim ya. Evime köyüme gitmek istiyorum ben. Bırak. İnsan evine gitmek isteyen insana böyle zulüm yapılır mı? Neyse arkadaşlar hallettik.
Çok rahat. Çok profesyonel.
<laughs> So relax, so professional. Tamam bizimkiler dövdü bir. Geliyorum. Okey. Nereye gittim oğlum? Ben oraya gitmeyecektim. Neyse o da olur tamam. Tuti! Hiçbir şey yapamıyorum Tuti. Ah, tamam. İlk başta atamadım ya. <laughs> Adam kaldı gitti. Arkadaşlar bu OP oynayacaksanız bu şekilde çok rahat oynayabilirsiniz. Kan içenle oynayabilirsiniz. Tekrar edeyim, söylediğim şeyleri sürekli tekrar ediyorum şu videoda ama ben tankım yani. Tekrar da etmem <laughs> gerekiyor. Hani şey gibi bu. Ben tankım, ben salam. Salak hero. Hani aptal. LOL, League of Legends. Anladınız değil mi? Bir şey yapmanıza gerek yok. Oynamanıza gerek yok. Hiçbir şey yapmıyorum ki bak. Çarı bıraktım. Burada falan içebiliriz arkadaşlar böyle. Oh yarasın. Ondan sonra şöyle bakabiliriz ne yapıyor bizimkiler. Abi ben buna bak çok tutuluyorum işte, böyle olmasın. Canım bir Kha'Zix oynamak istese benim anasını satayım. Gitsem.
Kanka sen ne yapıyorsun? Sen neymişsin oğlum? Dur dur. O kadar tank değil miyim acaba? Yok, o kadar da tankım, işte bir şey olmadı bana. Anlatabildim mi arkadaşlar? Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Win almak için. Yani win köpeğiyseniz birazcık alın oynayın anasını satayım. Top lane'de bu kadar. Setten daha fazla taşıma kapasitesi var bu arada, onu da söyleyeyim. Haberiniz olsun. Set çünkü kayıtlanıyor. Bunu kayıtlayamıyorum kolay kolay. Aha! Aha! Bir dakika.
Nasıl çaldım abi?
Bir dakika.
<chuckles>
Ama bir dakika, ben hayır ya, komutu önceden vermiştim ya. Komutu önceden vermiştim ben ya. Neyse tamam, o ultilerim her zaman kötüydü. Ulti yaptık mı o işi?
A!
Ben alaydım be onu. Tüh. Oğlum çocuklar bak, bizim 1-9 lane'den çıkan çocuk kill almaya başladı ben tank olduğum için ya. Ben bunu hiç sevmiyorum işte, ben tankım.
Sağ ol. <chuckles> Her sorunu tekrar söyle abi bir kere daha.
Ha, ben tank mıyım bu arada? Şu demeçten sonra ben tank mıyım abi?
A!
Tamam.
Evet, ben tank değilim abi.
Allah.
Ölüyorum.
Bir vurayım artık be oğlum, oto atak bir şey çıksın be. Vallahi mi? Kim bu? Kim bu Zoptirik? Şu değil mi? Şu enayi. İsmi var Zoptirik. Kim bu Zoptirik deyince adama hakaret ediyormuş gibi oldu da ismi arkada. Tuti girdik, tuti girdik, tuti girdik.
Seni bekliyorum abi.
Aha S yok, S yok, Ezreal focus. S yok, Ezreal focus. Ulan ya hayır, ben kaldım ya. Şöyle bir dodge. Daha hangi birini dodge'layacağım? Bir daha dodge'ladım.
Koşuyorum abi.
Adamın hayatını dodge'ladım. Tuti.
Ben hızlıyım abi.
Tamam, öldü bu ya.
Beni kesecek abi.
Çıksan oğlum o zaman. Enayi misin?
Çıkamıyorum adam beni kesecek.
Enayi misin sen? Aa, ben dümdüz adamla rahat rahat kapışıyorum.
Çıkamıyorum.
Geliyorsun ölüyorsun orada ya. Vallahi anlamıyorum seni de ya. Tuti. Bir dakika, ne yaptı? Ne oldu orada? Tamam. Bence bir daha öyle gelmezsin yanıma. Aa bak beni kapatıyorlar. Bak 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 bak. Bak sen bak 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 bak. Nereye kaçacaksın lan? Aa! Oğlum ne alaka lan, o kadar açılmadı ki. Kes bunu. Ya gerçekten mi? Şuradan kaç.
<laughs>
Sen gördüğüm en enayi adamsın. Bir de önüne kill düşüyor ya şunun. Bir gel baron gidelim tutacağım. Bir de önüne kill düşüyor ya çocuğun. Bırak ölsün orada, gel. Ben o çocukla sıçmaya gitmem kardeşim. Hadi gidelim biz baronumuzu alalım. Ejder koş. Ejder'e koş. Benle gel. Ulti açacağım. Ulti açacağım, koş. Vermeyeceğiz. Ne olursa olsun, dur şuradan bir canımı doldurayım. Tuti verdik ya. Şu canı doldururken verdim biliyorum. Çok hızlı alacaklar çünkü. Evet evet. Alırız ama fight'ı. Alırız ama fight'ı. Yo yo. Yer şekilleri oluşturdular yine bana. Tamam. Tamam değil. Tamam değil. Bir dakika, tamam mı yoksa?
Babacım. Şu çocuk kill alıyor ya. Şu çocuk kill almasın. Şu çocuk, ha.
Sırf tanksın diye abi, evet.
Evet tankım diye ben kill alamıyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Fade skill'ler ama. <chuckles>
Ulan var ya. Seni bir tutarsam çocuk. Gel buraya. Sen onu attın mı gerçekten?
Ölmüyor abi. Aa!
Aa! Yeter! Allah kahretmesin. Bıktım ya. Bıktım ya.
Bıktık ya.
Bıktım ya. Arkadaşlar yardım edin. <laughs> Flash attı bir de enayi. <laughs> Gayet gayet güzel arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Neredesin?
Middeyim.
Let's go. Let's go.
Kaçıyorlar abi. Bir şeyler yapıyorlar.
Çok deep girdik biz buraya bu arada. Burada dayak yiyeceğiz. Bizim çocukların gelmesi lazım. Ha? İşte böyle. Bizim çocuklar gelsin. Ben tankım. Hiçbir şey olmaz bana. Bir dövüleceğiz sanki bir ufaktan. Evet. Çocuklar damage atacak mısınız artık? Wow.
Çok vuruyorlar abi ya.
Evet vurmaları çok normal de şu Warmog bir devreye girsin. Büyüyecek miyim acaba? Onu çok merak ediyorum. Bir dakika. Kendi canımız doluyor da Scar'la dönüşemiyoruz. O çok can sıkıcı işte. Evet dönüşmem lazım bir şeylere vurup benim. Hadi dönüşeyim. Warmog niye çıktım ben yoksa? Ya bu Scar'ın buyu çok kötü ya. Warmog alınca en azından dakika bilmem kaçtan sonra arkadaşlar büyüse. Kendi atına binse yani düz durduğu yerde. İnip binip ata binip geleceğim de işte yapamıyoruz şu anda maalesef. Onu oyun bize izin vermiyor. Şöyle bir şunları bir alalım. Şu anda 2000 6000 can var arkadaşlar. 6000 can var şu anda. Bak dümdüz 6000 canım var. Tuti helal lan. Hadi oğlum aldın onu. Geri dön. Oh süpersin. Tamam ben geliyorum. Ben geliyorum. Bu sefer kaçamazlar. Taliyah keserim sonra Ezreal'e dönerim en kötü ihtimalle.
E mi attı
Şimdi evet Ezreal'a yattı. Oğlum bu direkt nasıl CC atıyor? Bu çara ne oldu ya? Kanka gıdıklıyorsun sen beni. Sen oradan kapat Zayra'cığım. Tamam bunu da hallettim gayet güzel. Şimdi canım dolacak değil mi artık atın üstündeyim diye. Aynen atın canı doluyor Allah'tan. Attan düşmediğimiz zaman sıkıntı yok arkadaşlar. Ben burayı açarım. Bu üçü bana bir şey yapamaz. Hatta ikisi gelecekler şu anda. Hiçbir sıkıntı olmayacak. İzleyin. Tamam. Benim için yok yani bu çocuk. Baron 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 baron. Baron alıp yarmamız lazım artık. Tuti giriyorum. Tuti giriyorum. Hazır mısın? Benle birlikte.
Hazırım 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 hazırım.
Let's go. Renekton'ı direkt instant hayat bak hayatını aldım çocuğun. Abi vur. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Devam et devam et. Tamam ben bir çıkayım abi şu fight'tan.
Çekemedim ya. Çekemedim biliyor musun? Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu Warmog bir devreye girsin. Sen girebilirsin. Sen girebilirsin. Warmog bir girsin arkadaşlar. Canım azıcık da olsun, gireceğim. Bizim çocuklar hiçbir şey yapamıyor bu arada. Ya sonuncuyu çok güzel vurdum Ezreal'ın kafasına da. Aa, babacım bunlar niye ölmüyor ya? Hadi be, hadi be oğlum, yak şunları lan. Ha? Sonunda ya, tamam. Arkadaşlar girebilirsiniz, ben geldim. Oha! Tuti sakın kaçırma, çok fazla vuruyor bizimkiler. Çok fazla vuruyorlar Tuti. Giderse tamam. Bitti.
Bitti galiba abi burada.
Evet, gel gel, ulti açtım. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Biter ya bu saatten sonra. Şurası itiyor zaten. He, haydi let's go. Biz de burayı ittirelim. Aa bir dakika, ne oluyor lan? Seni mi dövüyorlar? Bizim çocuklar base mi attı?
Abi bizim çocuklar gitmiş.
Allah kahretmesin. Benim gördüğüm en kötü takım bu. Dümdüz en kötü takım. Adamlar base atmış moruk.
Abi. <chuckles>
Adamlar base atmış yalan. Kardeşim bak uzak dur. Vur kardeşim, vur vur. Bu takımla bir çocuk olmaz arka.
Abi vuralım vuralım evet.
Ben vuruyorum, hiç umurumda olmaz.
<chuckles>
Ben tankım, oyunu bitireceğim. <laughs> Hadi hasar tablosuna bakalım. ADC diff mi? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi 39K vurmuşum. Bakın top damage olmuşum. Alınan hasara bakıyoruz. 63K hasar almışım. Kendi azalttığım hasar 76K. 13 kere ölen 3-13 müydü neydi skoru, çok da önemli değil. 12K vuran Renekton dedi ki onun ADC'si 52K vurmuş, bizimki 30K vurmuş, ADC diff dedi. Oyunu kaybetmelerinin sebebi olarak. Bu kafayla da çok kaybedersin zaten daha. Arkadaşlar tank kled istediniz. Full artı full build'inin de full build'i tank kled yaptım size. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ölmüyorduk zaten gördüğünüz üzere ben işlerini böyle pıtı pıtı gezdiriyordum. Şu Warmog'la bizim Kled'in altındaki Scarl var ya arkadaşlar, bindiği binek. Onun etkileşimi bir hoşuma gitmiyor. Ne yalan söyleyeyim. Warmog almasanız da olabilir yani. Orada fight'e giremedim. Canım gelsin dolsun diye 7 saniye falan beklemek gerekiyor. 7-8 saniye tam hatırlamıyorum. Herhalde öyle eskiden oluyordu. Yanlış bilmiyorsam. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltin bu arada. Warmog alıyorlardı ilk başta, dövüşüp dövüşüp çıkıp Warmog'la can doldurup geliyorlardı. Onu fixlediler herhalde. Emin değilim. Ama bu şekilde saçma. Warmog itemi Kled için direkt bitmiş yani bu şekilde çalışıyorsa eğer. En azından dakika 25'ten sonra hani Warmog Kled'in full canını doldurur tarzı bir şey olursa o mantıklı olur. Benim şahsi naçizane fikrim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.